Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün çok sevdiğim bir arkadaşımın yanındaydım. Onun da benim gibi çiçeklere çok heves ediyor, merakı var. Çiçek yapıyor benim gibi. Şöyle ondan filiz aldım gördüğünüz gibi. Şimdi onu suyun içerisine koydum arkadaşlar. Birazdan dikeceğim. Dikimini de sizlere göstereceğim ayrı bir videoda. Şöyle arkadaşlar, aslında bu videoyu çekme amacım, arkadaşımla şöyle küçük bir diyalog yaşadık. Diyor ki bunun ismi kadife. Yani şöyle göstereyim, bu çiçeğin ismi kadife diyor arkadaşlar. Ben de diyorum ki bunun ismi yaprağı güzeli. O yüzden aramızda bir diyalog geçti. Ben de dedim ki ben bunu paylaşacağım. Sevgili takipçilerim mutlaka bunun ismini bilir. Bana da yorumlara yazar. Sizden ricam arkadaşlarım, ismini biliyorsanız bana yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu videoyu sırf onun için çektim. Bunun ismini öğrenmek için. Benim yaprağı güzeli çiçeğim var aslında. Sizlerle de paylaşıyorum ara ara. Aynı böyle ama onun az daha rengi açık ve şu alt yaprakları yeşil arkadaşlar, şuraları. Bunun yaprak rengi bana değişik geldiği için tereddüt ettim. O yüzden sizlere danışmak istedim. Lütfen yorumlara bunun ismini biliyorsanız yazarsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlarım. Heyecanla yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşım kadife diyor, ben yaprağı güzeli diyorum. Haydi yorumlara bekliyorum sizleri. Çok teşekkür ederim. Yorum yapan yapmayan herkese. Görüşürüz arkadaşlar. Ayrıca çiçeğin ekimini de ekerken nasıl toprak kullanıyorum, nasıl dikim yapıyorum, onu da sizlere ayrı bir videoda çekip göstereceğim.